kulun ahirete hazırlanması ve ölü kalpleri irşatla diriltmeye gayret etmesidir. Allah'tan gafil bir kalp, her ne kadar zahiren yaşıyor gibi görünse de, hakikatte ölüdür. Kalpleri diriltmek de, hak ve hakikati yaşayıp tebliğ etmekle mümkündür. El-Vacid, El-Macid, Es-Samet, El-Muahhir isimlerinin tezahürü, kişinin kendisini muhtaç, aciz ve zayıf bilmesidir. Bütün izzet ve ikram Hak'tan, itaat, ibadet ve dua da yine Hakk'adır. El-Müntakim isminin tecellisi, büyük ve küçük cihada devam etmektir. El-Bedi isminin tezahürü, Cenab-ı Hakk'ın ilahi kudret akışlarıyla sonsuz ve harikulade sanatını tefekkür etmektir. El-Varith isminin tezahürü, hiçbir şeyi idareciden ve hükümdardan bilmemek, her şeyin Allah'ın kudretinde olduğunu fark etmektir. Es-Sabur isminin kuldaki tecellisi, kişinin işlerinde sebat göstermesi, günahlardan sakınma, ibadetlere devam etme ve musibetlere tahammül hususunda sabırlı olmasıdır. Temizlik. Yakup Çerhi rahmetullahi aleyh, hem maddi hem de manevi temizliğe çok ehemmiyet verirdi. Şöyle buyururdu: Bilinmelidir ki temizlenmek, Hakk'ın dostluğunu kazandırır. Cenab-ı Hak, necasetten temizlenen kişileri dost edinir. Zira zahiri temizlik, batıni temizliğe yardımcı olur. Manevi temizlikle alakalı olarak da şöyle buyururdu: Kalp, kötü sıfatlardan temizlendiğinde, güzel vasıflarla bezenir ve selamete erer. Kalp selamete ermedikçe, her iki alemin de belalarından kurtulamaz. Allah Teala şöyle buyurur: O gün ne mal fayda verir, ne evlat. Ancak Allah'a selim bir kalple gelenler müstesna. Eş-Şuara seksen sekiz seksen dokuz. İlahi rahmete nail olmak ancak selim kalp ile mümkündür. Selim kalp, masivadan arınmış, daima hakla beraber olan, Allah'ın mahlukatını incitmeyip kimseden incinmeyen, Allah için affeden ve kendisine yapılan kötülükleri unutan bir kalptir.
Yine Çerhi Hazretleri şöyle buyurur. Allah'a ulaşamadan gerçekleşen ölüm, sıradan bir ölümdür. Maksuda ulaştıran şey, ölmeden evvel ölmek, yani nefsani arzulardan vazgeçebilmektir. Diğer bir ifadeyle fena haline ermektir. Bu durumda kalp, kötü sıfatlardan temizlenip, ahlak-ı hamide ile müzeyyen hale gelir. Zahiri ve batıni temizlik ortaya çıkar. Bunun için de salik, her hususta kamil ve mükemmel bir rehbere tabi olmaya muhtaçtır. Yakup Çerhi Hazretlerinin beyanlarına göre temizlenen kurtuluşa ermiştir. El-A'la on dört ayeti kerimesi, seyr-ü sülûk esnasında öncelikle tevbe ile tezkiye-i nefis yapılması gerektiğine, sonra da lisanın ve diğer letaifin zikrine işaret etmektedir. Vefatı. Yakup Çerhi Hazretlerinin vefat tarihi ihtilaflı olmakla birlikte, umumiyetle Hicri sekiz yüz elli bir, Miladi bin dört yüz kırk yedi olarak kabul edilmiştir. Kabri Hisar'ın Hülgatu köyündedir. Burası bugün Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'ye beş kilometre mesafede mühim bir ziyaretgahtır. Hikmetli sözleri. Salik her nefesinin huzurla mı yoksa gafletle mi geçtiğini murakabe etmelidir. Salik ne vakit kendinde bir kabz, fütur, vesvese ve endişe olduğunu fark etse, hemen hal ve hareketlerini gözden geçirmelidir. Kendisinden şer-i şerife muhalif, rızayı ilahiye mugayir bir şey zuhur etmiş mi diye nefsini muhasebe etmelidir. Eğer böyle bir şey vakı olmuşsa, ne kadar küçük olursa olsun, derhal onu büyük bir ihtimamla düzelterek istiğfar etmelidir. Aşkı, Arap, Acem, Türk, Hint fesahat ve belagatiyle, yani lafızla açıklamak mümkün değildir. Bu sebeple hak dostları bazı hakikat sırlarını ehil olmayanlar anlamasınlar diye, kendi aralarında hususi bir dille ifade ederler.
Nitekim bülbül gülü gördüğünde namesiyle binlerce destan okur. Lakin kış geldiğinde diken bahçesinde nameden kesilir. Bülbülün hakikat nameleri gülün yanında ortaya çıkar. Gül olmadan bülbül şakımaz. Yani Allah dostları, cahillerin yanında hikmet dolu bir kitap gibi sükût ederler. Büyüklerden biri şöyle der: İlahi, evliyana yaptığın ne kadar büyük bir ikramdır. Onları bulanlar seni tanır ve onları tanıyanlar seni bulur. Onlara gönül bağlayanlar isyankar ve merdud olmazlar. Mutasavvıflara göre ölüm, hakta fani olmaktır. Böyle bir insan ölümsüzlüğe vasıl olur. Hak Teâlâ, yüce zatını arzulayan herkesin bu isteğini artırır. Birçok alim, Allah dostlarının sohbetinden uzak kalıyor. Bu sebeple de ibadetleri kusurlu oluyor. Yani alimlerin de feyz alarak takva sahibi olabilmeleri için manevi sohbetlere devam etmeleri zaruridir. Velayet mertebesine ulaşmanın delili, zahiri ve batıni bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tam manasıyla tabi olmaktır. Ona tabi olma saadetinden yüz çevirenlerse, ebedi bedbahtlığa düçar olmuşlardır. Velayet mertebesine ulaşmak isteyen kimsenin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e muhabbetle tabi olmaktan başka çaresi yoktur. Peygamberler ve Evliyaullah geceleri ihya etmek için uyanık kalırlardı. Siz de bu yola muhabbetinizi artırarak uyanık kalınız ki, bu haliniz Hakk'ın rahmetine vesile olsun. Yol ikidir. Bazıları riyazet ve mücahedede bulunurlar. Bunun neticesini talep ederler ve maksatlarına nail olurlar. Bazıları da ihsan ehlidir. Hakk'ın lütfu kereminden başkasını görmezler. Taat ve mücahedelerini onun lütfu olarak bilirler. Amellerinin hesabını yapmayıp, taat üzere devam ederler. Amellerine güvenme düşüncesini terk etmekle birlikte, amelde sebat üzere olan bu topluluk, maksuda daha çabuk ulaşır.
İbadet, kalbin marifetle, Cenab-ı Hakk'ı kalben tanıyabilmekle, ruhun müşahedeyle, devamlı ilahi kameranın altında olduğunun idrakiyle, nefsin hizmetle, Halik'in nazarıyla mahlukata bakıp onların ihtiyaçlarını gidermekle, lisanın da Allah'ı zikretmekle, zikrin kalbe inip amellere dönüşmesiyle meşgul olmasıdır. Velhasıl ibadet, insanın zahiri ve batınıyla her an Allah Teala ile beraber olmasıdır.